Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Antalya Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından sanal bahis şebekesine operasyon yapıldı. Instagram üzerinden oluşturulan sahte hesaplar aracılığıyla kendilerini yasal bahis danışmanı gibi gösteren, sahte bahis kuponlarıyla yüksek kazanç vadeden şebeke Siber Suçlar Şube Müdürlüğü'nce tespit edildi. İletişime geçen kişilere oynadıkları bahis kuponlarının tuttuğunu ve para kazandıklarını, kazanılan paranın teslim alınması için vergi tutarlarının kendilerine ödenmesi yöntemiyle vatandaşları yaklaşık olarak bir milyon lira dolandırdı. Haksız kazanç elde eden M Ü liderliğindeki yedi kişi Antalya ve Ankara illerinde eş zamanlı yapılan operasyon sonucu yakalandı. Şüpheli şahıslar haklarında yapılan işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen şüphelilerin beşi tutuklanıp cezaevine konurken bir şüpheli savcılık sorgusundan, bir şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.